Can you feel, can you feel my heart? Dın dın dın. Dın dın. Anne, yaklaş ve dinle.
Ocağı sildim gece gece, görmedin mi?
Oh, dedin.
Fark etmedin mi?
Sabah dedin tabii, sen dediklerini bile hatırlamıyorsun.
Bak ocağı sildim ben. Buraları bile sildim.
Sen dediklerini bile hatırlamıyorsun anne. Sen beni terk ettin. <laughs> Beni bıraktın, iki gün boyunca yoktun. Sen, <laughs> sen bana haber vermeden uyudun. Benim haberim yoktu.
Ben banyoda banyodayken banyoda olmamı kullandım.
Bir bak. Annem yok.
Aa!
Annem gitmiş.
Baban bile anlamış herhalde senin şeyini. Kızı, kızı
Evet. Sen beni sevmiyorsun.
Manyak.
Kapıyı kapatayım. Rahatsız etti beni. Ay. Gözüme bir şey kaçtı anne. Anne bak bir şey mi kaçmış?
Ya anne. Bakayım annem.
Ben çok çirkinim bugün ya. Bir göz altlarım bir çökmüş. Bir saçım bir kabarmış.
Sabah ben çok fenaydım bir kere. Kendi üstüme tanımam sabahki halim gibi.
Koçtaş'a gidiyorum. Annemi çok seviyorum.
Çok iyi.
<laughs> Kaşların yakıyor ya.
Ne varmış kaşlarında be?
Biri böyle, biri böyle.
Çok mu şekilsiz duruyorlar şu an?
Yok, ben dalga geçiyorum sadece.
Üf, gayet güzel oldular bence kaşlarım. Biraz kısaltılsa iyi olacaklar ama. Yani şekil olarak bence iyi oldular artık.
Düştüm.
Allah'ın sopası yok. Hiç. Dönmüyor yok. Dönmüyor yok.
Anne, anne seni görmeyecekler. Görmeyeceğim bile. Hiçbir şey görünmüyor. Ne görünmüyorsun? İyi, ben çekerim, kendimi çekerim o zaman. Ama çıkma kamerada. Ben çünkü anı olarak bunları kaydediyorum. İleride bakıp bakıp izleyeceğim. Neyse dur.
Bunu o yüz babana ver.
Ben ne içeceğim?
Bunu.
Sen ne içeceksin?
Ben içmeyeceğim. İlaç içtim şimdi, bir de sıkıntı olur diye düşündüm.
Niye? İçmesin.
Götür ver.
Tamam. Bunu mu babam veriyor? E benim bardağım.
İkisinin de tadına bak.
E benim bardağımı da çalmış.
Tamam, ikisinin de tadına bak. Hangisini beğeniyorsan onu babana beğenmiyorsan. Bunu da al. Ama bunda daha çok o yüzden. Ona biraz su kattım ben.
Anne geçme oradan. <laughs> Stop it.
Hadi hadi iç. Uyuz.
Ay, çok sıcak bu.
Cennet iç çabuk.
Tamam. Ay içemiyorum dur.
Bu güzel. Ay dilim yandı.
Tamam, çikini babana ver de gel.
Sen niye alıyorsun? Ben vereceksem.
Al. <laughs>
Kim şey?
Çabuk gitsin, zaten soğuk. Onu söyle ona.
Dilim yandı ya. Bak Reo buldum arabanın aynısını. Göstereceğim şimdi gerçek piyasa Nivana'sını. Adımla prim yaptın. dört yüz bin abone arttın. Yaptığın videoların hepsini önce ben... Çiçeğim. Benim çiçeğim. Öpüyor. Ay hastayım zaten, Allah kahretmesin. Dilim de yandı bak. Hmm. Because I'm emo. Şarkıyı unuttum emo. Gece gece vallahi saat kaç? on iki. bir. Neyi kaç? Anlamıyorum. Dun dun, and I am the idiot, way for a painted face. In the corner taking up space. But when he understands, I am love, I am loved. Me and my husband, we're doing better. It's always pain, just enemy together. So I bet all I have on that. Na, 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 me and my husband, we're sticking together. Me and my husband. Bak şimdi. Sana Allah, bunları unutacağım. Hastayım zaten. Çok havalıyım. Biz nasıl çekiyorduk lan videoyu? Neyse. Bu Michelle. Michelle, my girl. I love her, I love her. Bilmem ne. Neyse. Bu Şakir. Kendisi bir dinozor. Bu kadar. Bu da Köpüş ve on yıldır. Ee, on bir yıldır <laughs> beraberiz. Bunlarla iki falan oldu bilmiyorum. Bakın anam bu da. Böyle. Dur. Nasıl? Bu işte. Hı?
Annemle yatıyorum bu arada. Şöyle. Annem yok. İki gündür terk etti beni. Annem gitti. Beni terk etti.
O sırada gelen annesi. <laughs> Anne. Anne. Gerçekten. <laughs> Ne yaşıyorsun kızım ya?
Ne? Ben kendi kendime YouTuber oluyorum burada. Sen, sen benimle dalga geçiyorsun. Anne, anne çok kiricisin.
Çok komik.
Anne çok kiriliyorum.
Cennet kapat gözünü seveyim şunu.
Hayır. Ben YouTuber olacağım. Para kazanacağım anne. Eve ekmek getireceğim.
Cennet kapat şunu. Hı hı. Gerek yok, sen oku.
Ben
Ekmeği biz getiririz annem, sen merak etme.
Aa, bu daha soğumadı.
Soğudu soğudu iç hadi.
İçinde kurt mu var?
Hı hı. Daha güzel olur.
Anne, anne beni öldürmek mi istiyorsun?
Protein. Yok canım, protein dediğim gibi.
Anne kurt kattın böyle. Yeşil bunun rengi, çamaşır suyu mu kattın? Domestos mu koydun?
Bütün salaklığını, manyaklığını orada mı sergilemek istedik?
Aha. Bak şimdi. Ben bugün ne öğrendim biliyor musun? Babam morartır, annem kızartır. Ne bu? Hadi bil bakalım.
Cennet Nur.
Hayır. Babam B bas, morartır, mavi. Yani baba bas <laughs> bas ne yapıyor? Turnusol kağıdını maviye çeviriyor. Annem kızartır. A ne? Asit. Kızartır yani kırmızı yapacak. A- asit de <laughs> turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyor.
Sağlam saçmalıyorsun şu an.
Hayır gerçekten böyle bir şey var bu arada.
Hadi Cennet hadi.
Anne saçmalamıyorum. Sen bilimden bir haber.
Şu videoları çek.
Tamam. Sen bir <laughs> yerden sürünerek geçiyor ya. <laughs> Anne seni çek. Anne yemin ederim çekmedim ya. Of. Sen hep...
Cennet sen bugün iyi misin gerçekten ha?
Neden?
Şapşallaştın sanki, bir şeyler olsa böyle.
Hayır eğleniyorum.
Hı, iyi.
Uyumadım ya.
Ha.
Ben bir çay içeyim. Kimler mesajları at- <laughs> konuşamıyorum.
Ex aşkım. Mesaj atıyor, beni çok özlemiş.
Güliz mi?
Yok canım, o ex aşkım değil ki o artık.
Anne dilim yandı. Gerçekten yandı bu arada. Çok acıyor. Öpsene.
Gel.
<laughs> Gel öp.
Gel.
Öpecek ya.
Öpmeyeceğim mi zannediyorsun? Ben senin götümü öpmüş, öpmüş adamım.
Öpersin.
Nereye mi öpmeyeceğim? Hayır bir şey.
Doğru. <laughs>
<laughs> Ne? Ne?
Boğazıma kaçtı. <laughs>
Allah'ım ya.
Anne, babamın bir lirası var.
E,
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
çarpılabilir. <laughs> Ama sadece bir lirası varsa o zaman çarpılmamalı. Sen de cüzdanına baksana bir lirası varmış gerçekten de.
Evet. Biz fakiriz. <laughs>
Biz bayağı fakir olduk annem zaten.
Anne babam bak fakir kalmış.
Ha?
Fakir fakir vallahi bir lirası var adamın.
Çeksin kartını. Ne yapıyor canım?
İşte bence de ne yapıyorlar yani. Tabii içiyor her tarafta gidiyor. Ne yapıyorsa artık o paraları.
Ya sigarayı bıraksın bir kere ayrıca.
Evet.
Hah. Kimseye acımıyorum. Sigarayı bırakmak kimseye acımıyorum. Kimseye acımayacağım.
Hani sigarayı içenlere acıyordun anne?
O acıma farklı bir şey.
Imposterism.
İkiz kuzu satılık.
Hı?
İkiz kuzu satılık.
Kuzu mu?
Hmm.
Ben mi?
Hmm.
E, vallahi ellerine sağlık anne, mis gibi olmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Çay. Şunları da tanıtayım. Ay. Bunlar da unicornlarım böyle. Altında yırttım. Annem dikti ama gene yırttım. Bu da var işte. Bunlar. Bunların adı yok.
Benim adı yok.
Bunların.
Ha, onları bir at koysan geç kaldım.
At olsun. Bunların adı at. Evet. Nasıl?
At.
Ha.
Atsız atsız.
Atsız. Ama iki taneler. Biri at, biri at. İkisi de at. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ümmü Hanım, Ümmü Hanım. Çıksın mı?
Hı.
Annem politika şeyi. Ne o?
Doğumuyla babasına cennet kapılarını açan, evliliğiyle eşine imanının yarısını sunan, anneliğiyle cenneti ayaklarının altına alandır kadın. Cofte.
Tamam.
Ne kadınmış be.
Ok. Kim?
Koca Yusuf.
Koca Yusuf mu?
Ne? <laughs>
<laughs> Kadın mı?
Koca Yusuf. Saray Ümit.
Ee, ben hastayım.
Bilen de ilacını içmeyi unutma, tamam mı?
Tamam.
Sabah akşam içmen lazım.
Ya kıyamam. Çok seviyorum seni. Kaşık gözüme girdi.
Ben nasıl?
Heh, bu sen işte.
Ne benim?
Ümmühan.
Hayır, ben Ümmühan değilim. Ümmühan ben. Ben kimseye benzemiyorum.
Allah'ım yarabbim. Nerede evlat işte. Aha da cennet.
Ben, ben,
Dolabın içine de oturur sonra.
ben bir tek ben yapıyorum onu.
He. <laughs>
Ben küçükken hala video çekiyorum orada. Ben küçükken bütün eşyalarımı, ay eşyalarımı, oyuncaklarımı alıp dolabın içine otururmuşum.
Hadi canım.
Çok,
Hala mı video çekiyorsun sen ya?
evet, çok gerekli bir bilgi verdim.
Heh, bak çingenler zamanı.
Ne o?
Oyun.
Ay, korku filmi mi o ne be?
Vallahi bilmiyorum anne. <laughs> Yok adı evet.
Uçuyor kadın. Ay korku filmi. Hii.
Müzikalmiş müzikal.
Korku müzikali.
on dokuz Mart Cumartesi Konyaaltı Belediyesi Nazım Hikmet Kongre ve Fuar Merkezi'ndeymiş.
Neredeymiş? Ha.
İzleyeceğim mi?
Hangi gün?
on dokuz Mayıs'ta, ay Mart'ta.
Ha. Şeyin ablası oynayacak onda.
Hmm.
Nehir'in.
Ya.
Hı hı.
Bunda mı oynayacaktı?
Hı hı.
bin dokuz yüz seksenler diyor. Yugoslavya diyor. Hmm. Yazan Emir Kusturica. Gordon Miç.
Kodum mu?
Gordon.
Kordon.
Uyarlayan Andrea Bahar. Yönetmen Vural Bingöl. Sanat yönetmeni Andrea Bahar. Müzik yönetmeni Canan Günçer. Dekor Kamil Vatansever. Kostüm Erkan Mercan.
Tamam, aferin.
Işık Ömer İzgin. Ses Uygar Baha Ergün. Supervisor Erzu Arzu Kurnaz.
Nehir'in soyadı neydi ki acaba?
Afiş tasarım Gebetto Design. Oyuncular Andrea Bahar, Gamze Metin, Nilüfer Ömürlü, Şehmus Kartal, Seymur Alakbarov, Tuana Ceylan, Bu mu?
Bilmiyorum ki.
Erhan Yaman, Vural Bingöl, Özden Uslusoy, Ayça Ergün, Kamala Mustafayeva, Tabak, Merdis Uçkun,
Tabak mı?
Tabak,
Tabak diye soyadı mı olur ya?
Kamala Mustafayeva.
Ben de kaşık. E.
Enteresan.
Anne. Babamın soyadı Kaşık olsaydı onunla evlenir miydi? <laughs> Anne. Babamın soyadı Osuruk olsaydı babamla evlenir miydi?
Güzel bir soru.
Bence de güzel bir soru. Ben benim soyadım alsın derdim ve benim soyadımı alırdık.
Hı.
Ben kendi soyadına kalsın. Valla osuruk osuruk gezer. Bir şey diyeceğim, sana tam yakışmaz mıydı?
<laughs> Ümmü Osuruk.
Wow, wow. Ya.
Ay, ay.
Çok mu komiksin sen?
Evet. <coughs> Allah'ın sopası yok.
Allah'ın sopası yok. Aha portakallı irmik helvası bundan yapayım ben. Nasıl fikir?
Bak Reo buldum arabanın aynısını. Öğreneceğim şimdi gerçek piyasa nivanasını.
İrmik helvası.
Adımla prim yaptın, dört yüz bin abone arttın.
Bundan yapacağım. Yarın bir gün.
Yaptığın videoların hepsini önce ben yaptım. Burası Başakşehir dostum, ne nirvanası.
Annem gözünü seveyim yapma şunu ya. Vallahi bıktım ya.
Ben de bir milyon plaketi, sen de musluk banası. İnsanları eziyorsun dedikodu sen de bol. <coughs> Herkesle dalga geçtin, aha işte burada yol. Videolarında çok yapmacık davranıyorsun. Her ufak ufak kanallardan video fikir çalıyorsun. Hayır Orkun, çalma Orkun. Bilmem kime gücendin. Hadi gel anlat bana. <coughs> De, hiç kimseleri değişmem gülüşünü. Tüm dünya benim olsa da. Elim uf oldu. Ee,
üç yüz, dört yüz, beş yüz.
neden iyilik yapan insanlar iyiliklerini sosyal medyada paylaşma gereği duyuyor ki? Yaptın tamam, aferin yani, bize ne?
Yani aklınca niye çekersin ki yani?
Ya ne bileyim. Hani şey falan diyorlar ya. Ne bileyim hani insanlar da beni örnek alsın bilmem ne falan da hani kimsenin örnek aldığı yok. Zaten ülke fakir yani, kim niye nasıl örnek alıp da yapacak?
Yani yapacak olan zaten yapıyor. Anam bebek çok fena çekmiş anne bak bu çocuğu.
Anne kedi istiyorum.
Çok da sevimliymiş. Bak böyle bir yerde bunu bulsam ben alırım bak bunu. Kesin alırım.
Niye almıyorsun?
Nerede gördük?
Depoda.
Hangi depoda?
Şeyin deposu, petrolün. Almadın. Alsaydık onu.
Titriyor görüyor musun? Ay çok da sevimliymiş bu. Hadi şunun tatlılığına bak.
Tamam kedi alalım.
Tam senin istediğin gibi şu. Allah'ım titriyor. Kıyamam. Sudan bile ödüm görüyor musun? Normalde kediler suyu sevmez. İyi geldi. Isıttı ayaklarını. Allah'ım.
Kıyamam. Hmm.
Patilerine bak şunun. Anam çocuğu.
Lately I've been crying like a child.
Abi ne kadar güzelmiş ama yüzü falan. Çok sevimli.
So please, sorry, leave me.
Görüyor musun?
Görüyorum.
I can't breathe. Please don't say you love me. Bu çekilirse One from the world I will jump up of this. Legend on baby. Tell me them so I can love you.
Bana bunu alabilirsin Uçma. Olur.
Senin olman gerekmiyor mu?
<laughs>
Hani uzaylıya benziyorum.
Uzaylıya mı benziyorsun?
<laughs>
Hadi artık çocuk üşüdü.
Anne. Cumartesi günü kulağımı deldireceğim.
Cumartesi olmaz, Afyon'dayım ben. Ben yokum.
Nehirle dışarı çıkacağız artık.
Hala çık, ha daha çıkacaksınız yani.
Evet, çıkamadık üç haftadır.
Ay cumartesi hava çok soğuyacakmış.
Ben mont giyerim. Ay, yarın kütüphane var.
Çocuk dondu dondu.
Emine.